Hoppa. Hoppa. Yeah. Kaç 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 kaç. Abi. Ne oldu burada be? Aldı. <laughs> Of be arkadaşlar. Buldu yolu. Yapıştır. Yapıştır. Like like. Merhaba arkadaşlar, Fall Guys'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Keyfiniz nasıl? Umarım iyilerdir kendileri. Eğlenceye, kahkahaya, parkurlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız videoya başlamadan önce hemen videonun altına ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız çok çok sevinirim. Ve videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. O zaman yaslanın arkanıza, başlayalım. Bitki adamlı koşturmaca hikayeleri. Koştur koştur bitki. Şu mavişi bir tutalım. Abi devam. Of of of. Sürü gidiyor. Sürü. Sakin. Sakin. Güzel. Güzel. İlk 43 için şu anda iyiyiz. Düz bu taraftan. Şimdi seyret. Hop bir dik bu tarafa. Abi sakin. Hop bir dik böyle. Niye böyle yaptım? Tamam. Güzel. Devam. Yanlış yoldan gittik. Olsun. Önemli olan sonumuz doğru olsun. Hop. Hop. Hop bir de güzel. Şu an için bence ilk 20'de bile olabiliriz. Olabiliyor. Hop. Hop. Bir dakika. Tamam. Tamam tamam. İlk 20'deyiz arkadaşlar. İlk 15 bile olur. Bakayım kaçıncıyız? İlk 12.yiz arkadaşlar. Güzel. Hadi evladım. Hadi canım içi. Hadi canım içi. Hadi canım içi. Devam. Devam devam. Devam devam. Bak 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 bak. Şu kalabalık. Bir saniye. Bir saniye. Az daha var ya. Hop bir dakika. Bir dakika. Adama bak. Hayına bak. Yılan ya. Vallahi yılan ya. Az daha yolluyordu beni. Az daha yolluyordu beni. Bak. Kıpraşmayın. Kardeşim. Hep bir bunlar fışır fışır ya. Bunlar hep fışır fışır. Bak mermim bu ne? Kafaya bak. Şöyle son ana kadar diren. Bak şu akıllı bıdık. Akıllı teneke. Tamam. Şimdi yeter. Abi şunlardan uzak dur. Uzak dur. Az daha tutuyordu bak. Tutmaya çalışıyor beni. Bu taraflardan biraz uzak durmak lazım. Hop bir. Tamam güzel. İşte güzel. İşte bu kelime. Arkadaşlar kuyrukçu parkuruna hoş geldiniz. Ben kuyruksuz. Kuyrukluları ararım. Arar arar bulurum. Vay vay vay. Evladım. Sen bir gel bakayım. Sen gel bakayım bir gel.
Abicim şöyle şuralardan bir yerlerden. Oralardan değil. Şöyle bir yerler. Hopidik. Abi. Ya. Oldu mu lan bu? Son dakikada şey yapıyorsunuz. Son saniyelerde olacak işim bu. Gel bakayım. Da. Evladım. Ben de senden. Bak herkes sırayla birbirinden alıyor işte. Tamam. Abi. Ne oldu burada be? Hop. Alamadım. Aldım. Aldım. <laughs> İşte bu, işte bu. İşte bu yapmak istediğim hamle. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz şu aptal oyunu? Gerçekten bu oyun gerçekten aptal. Arkadaşlar bakın ne güzel bir şekilde yani geçtiydim o turu. Son 12 kişi kalmıştık. Sunucuya bağlanırken yine hata oluştu. Gördüğünüz gibi en baştan 60 kişiyle oynuyorum ya. Bu kadar gerizekalıca bir şey ben görmedim. Yazık günah ya, insanların emeğine yazık ya. Ya böyle terbiyesizlik olur mu ya? Yani madem oyun yapıyorsunuz biraz daha ilgilensenize şu oyunla. Bu ne böyle? Bağlantılarda hata varmış. Sonra insanlar oyun oynamayı bırakıyor. Hadi bitki. Yeniden kalırız oğlum son 10'a 12'ye falan kalırız oğlum hadi. Of be arkadaşlar. Arkadaşlar nerelerden geldim? Göklerden geldim. <laughs> Hadi bitki. Hadi bitki. Şu silindir parkurunda geç. Hadi kardeşim. Şöyle. Bak fışırdaklar olmazsa iyi. Ben de geleyim. Gelmeyeyim. Gelemedim zaten. Burada durarım. Sıkıntı yok. Şu an için sıkıntı yok. Fışırdaklar yok gibi gibi. Fışırdaklar yok gibi gibi.
Abi bekle. Şimdi çık. Güzel. Şu an için güzel. Abi şimdi buraya. Abi dinozor var ya, bak şurada, bak bak bak. Bekle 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 bekle. Şimdi tamam. Bekle bekle, sakin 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 sakin. Fazla yaklaşmayın arkadaşlar. Biraz uzak durarsak sevineceğim. Oo, bir dakika. Vay şerefsiz vay. Vay maymuna bak sen vay. Maymun ya, tutmaya alışmış böyle. Sağdan soldan. Bu alışkanlarını gider. Bu alışkanlarını gider. Alışkanlıklarını gider. Bak kimi tutsam, hangi dala tutunsam diye geziyor bak. Maymuna bak sen maymuna. Şempanzeye bak sen şempanze. Bak geldi maymun. Abi. Bir dakika. Oh, güzel. Son anda. Son anda az daha böyle bir paniklik geliyordu. Güzel. Son anda geçtim ya. Muz, portakal. Muz, portakal. Muz, portakal. Bence portakal çıkacak. Burası yani. Bakalım. Portakal, muz. Muz çıktı. Bura. Muz bura. Muz bura. Güzel. Çok iyi. Şimdi muz, domates. Bak. Domates, muz, portakal. Domates, muz, portakal da tam karşıda karpuz. Şöyle. Muz, domates, portakal, muz, domates, portakal, muz, domates, karpuz tam karşısı abi bura. Tamam, güzel. Bir dakika. Elleşme. Elleşmeyin. Muz, domates, üzüm, kiraz, karpuz. Muz, domates, üzüm, kiraz, karpuz. Muz, domates, üzüm, kiraz, karpuz. Zaten başka meyve yok. Muz, domates, üzüm, kiraz, karpuz. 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 Portakal nerede? Abi al beni. Güzel. Atma beni aşağıya. Tamam, güzel. Son anda ya vallahi bak ben portakalı unutmuşum. Portakal ortakal. Haydi bakayım, doğru yolu bulalım. Doğru yolu bulalım arkadaşlar. Hadi bakayım. Ben buradan gidiyorum. Çok güzel gidiyor.
Oo, burası abi komple boş. En kenar. Tamam. Buralar bayağı uzun, geniş bir yol. Ferah bir yol. Devam et abi. Bulun abi. Yolu bulun. Ben arkanızı kollarım. Arkayı kollayan adam atılır mı abileri? Bak burası, burada dikkatli gidin. Çünkü yol bulundu abi. Yol bulunuyor gibi. Sakinim. Sabitim, sakinim. Bir yerleşmezseniz. Orası çok kalabalık. Benim elim ayağım titremeye başladı. Bu adamı nasıl savurdular be. Adamı nasıl savurdular be. Ben fazla girmiyor oraya. Abi buldu yolu. Buldu yolu. Yapıştır. Yapıştır. Lan lan. Ya abi. Ya. Hadi bitki be. Hadi bitki be. Kal finale be. Kal finale be. Çok şanslısın. Bak görüyor musun? Ya çık önümden. Çık önümden, delirtme adamı. Şöyle devam. Devam devam devam. Pıtır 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 pıtır. Yuh be. Bir tane kapı açılıyor. 100 kişiye bir kapıyı mı layık gördünüz? Şuradan. Şöyle. Sağdan. Her zaman sakin olan yerden. Şöyle.
Burası şimdi maşallah. At kenara. Ben gideyim isterseniz böyle geriye. Abicim bu ne ya? Bakıyorum lan hadi atlamıyorum. Bu ne abi ya?
Koş bitki koş. Koş bitki koş. Şöyle. Böyle. Çok hırçın bunlar ya. Çok agresif oynuyorlar abi ya. Ben böyle bir şey görmedim. Soldan doğru sal abi. Sağa. Sola. Sağa. Bir daha sağa. Çok iyi. Çok iyi. Gel abi soldan. Hop bir de. Bu arada bir arkadaşımız sağ olsun yorum atmış. Demiş ki şimdi aklıma geldi. Şu mouse'u kapatabiliyorsun. ESC iki defa basarak demiş. Unutmazsam denerim birazdan. Şu an deneyemem ama denemeye vaktim yok. Hop bir de tamam. Şimdi denerim. Bastım bastım. Vay gitti mouse. Çok iyi. Harika.
Aman dikkat, aman dikkat, sıkıntılı bir parkurdayız şu anda. Dönen silindir tekerlekler. Bir dakika. Milletle fazla samimi olmaya gelmiyor. Hemen sonra bir hemen yapışıyorlar. Şöyle şıp diye tutuyor. Adam hemen yollamaya çalışıyor. Dikkat, dikkat. Şöyle. Aa, arkada da yer varmış. Orası daha iyiymiş hatta. Ne yaparız? Şöyle. Burada tek takılırım. Arkada iyiymiş. Ne yaparız? Hop bir diye. Güzel. Arkası var mı daha? Yok. Şöyle gidebildiğim kadar ineyim. Son anda abi. Abi tutma, tutuşma. Tutuşma. Bir tutuşmayı. Hop bir diyek. Güzel. Abi ben en ileriye kadar gideyim. Burası hop. Sıkıntı. Sıkıntı, son anda gidiyordum. Bak adam gitti. Adam gözümün önünde kaydı yıldız gibi ya. Elleme, gelme yanıma. Of, çok kalabalığa girdim. Hoppa. Güzel kaçtım. Hadi abi bir kişi daha giderse bu iş tamam. İşlem başarılı. Bir dakika, bir dakika. Hoppa. Güzel geçiyorum. Güzel. Hadi bakalım slime parkuru. En azından fazla kalabalık değiliz gibi gibi mi? Veya en önde olduğum için öyle hissediyor. Adamlar kestirmeden gitsin. Sıkıntı yok. Ben şöyle abi. Abicim sakin. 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 Paniklettirmeyin şu adamı. Abi burası sıkıntı işte bak. Hop bir direkt. Abi başlayacağım yapacağınız parkura. Ne güzel ilerliyordum ya. Acele işe yine şeytan karıştı. Bak şu bir yer. Ben niye bekledim? Geldi vallahi, geldi geldi geldi. Hayır. Bas abi bas, geldi. Hoppa. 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 Of. Son anda neler yaptığımın farkında değilim. Abicim. Abicim. Çıkabiliyor musun oradan? Çekil, ben çıktım. Wow, harika. Buraya kadar geldik. İnşallah elenmem. Şıpır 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 şıpır. Abi şuradan geçersem çok güzel. Hadi. Tutma. Hoppa. Hop.
Hop. Bir dakika. Hop. Heyecanlandım. Çok güzel. Abi çok güzel. Hop, sakin. Hop hop. Tamam. Yeah. Kaç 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 kaç. Aman diyeyim. Bir dakika. Hop. Hop. Hadi be. <laughs> Ama güzel. Güzel direndim. Bak, kabul edin, güzel direndim arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Güzel direnmedim ya. Elimden geleni yaptım. Olsun. Evet arkadaşlar, dirençli bir bölüm oldu gördüğünüz gibi. Umarım keyif aldığınız, eğlendiğiniz bir bölüm olmuştur. Videonun altından ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarak minik kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. Ve videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. 1000 abonede sürpriz bir şeyler var. Tekrardan hatırlatıyorum. O zaman bir sonraki bölümde tekrardan görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.